Bu videomuzda dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olan A yüz bir aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Oldukça fazla ev ürünümüz, teknolojik aletlerimiz, mutfak ve çeyizlik ürünlerimiz, giyim ve kozmetik ürünlerimiz mevcut. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiş yapalım. İlk ürünümüz Reeder P on üç Blue cep telefonu. bin iki yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Birazcık özelliklerinden bahsetmem gerekirse altı nokta bir inç H D ekrana sahip, üç gigabayt RAM'i, on altı gigabayt dahili hafızası var. Ee, birazcık az gelmiş olabilir dahili hafıza. Onun için de yüz yirmi sekiz gigabaytlık arttırılabilir hafıza koymuşlar. beş megapiksel ön kamerası, sekiz megapiksel ise arka kamerası var. Yüz tanıma özelliğinin ve parmak izi okuyucusunun da olduğunu belirterek sonraki ürünümüze geçiş yapalım. S E G marka mekanik silindirik termosifonla devam edelim. yedi yüz altmış dokuz T L'lik bir fiyatı var. altmış beş litrelik bir hacme sahip. Birazcık özelliklerine bakalım. Silindirik şekle sahip, alt ve üst kapak rengi kar beyazı. Ürün boyutları dört yüz yirmi altıya yedi yüz kırk dört milimetre, net brüt ağırlığı ise yirmi iki kilogram şeklinde. Arzum marka epilasyon aletine geçiş yapıyorum. yüz on dokuz T L'lik bir fiyatı var. İçinde iki farklı hız ayarı ve temizleme fırçası da mevcut. üç yıl garantili bir ürün. Altus marka buhar istasyonlu ütüyle devam edelim. beş yüz otuz dokuz T L. İçerisinde kireç önleyici kartuş, damlatma önleyici sistem ve her kumaşı ütüleme gibi bir özelliği var. Ortopedik boyun yastığı kırk dört doksan beş, boyut olarak kırk altıya otuz santim, en olaraksa ona sekiz santim şeklinde yıkanabilir kılıfı mevcut. Singer marka dikiş makinesiyle devam edelim. altı yüz kırk dokuz T L'lik bir fiyatı var. Düğme ve fermuar dikebilme, sürfile dikişi ve reçme dikişi atabilme özellikleri mevcut. Philips marka kulak içi kulaklık otuz dokuz doksan beş. Tam bir fiyat performansı ürünü. Philips marka bir kulaklığa göre gayet uygun bir fiyatı olduğunu düşünüyorum. Dahili mikrofonu ve bir nokta iki metrelik bir kablo uzunluğuna sahip. Arzum markasıyla devam ediyorum. Arzum Nuvo saç düzleştirici yüz yetmiş dokuz T L. Her saç dibine uygun sıcaklık ayarı yapılabiliyor. yüz iki yüz otuz santigrat derece arasında. Bir saat sonra otomatik kapanma özelliği, bu aslında oldukça önemli bir özellik. Aceleyle evden çıkmanız gerekiyor fakat saçınız kötüyse hemen saçınızı değiştirip alelacele dışarıya çıkarsanız ve prizi çekmeyi unutursanız bu ürün aslında tam size göre bir ürün. Çünkü bir saat sonra otomatik kapanma özelliği var. Piranha marka kablosuz klavye ile devam edelim. kırk dokuz doksan beşlik bir fiyatı var. Tak çalıştır şeklinde şarj edilebiliyor ve Smart T V desteği de var. Arzum Nuvo saç maşasıyla devam ediyorum. seksen dokuz doksan beş, yüz altmış ve iki yüz santigrat derece sıcaklık ayarları mevcut. Go Smart altmış dört gigabayt Smart U S B bellek otuz dokuz doksan beş.
Siyah ve kırmızı renkleri mevcut. iki yıl garantisi var. Aynı ürünün otuz iki gigabayt olanı ise yirmi dokuz doksan beş, yeşil ve mavi renkleri mevcut. Toshiba marka Ultra H D Smart L E D T V dört bin iki yüz doksan dokuz T L. üç farklı H D M I girişi var. Dahili Wi-Fi özelliği mevcut. Wireless display mevcut. Bluetooth'u var ve iki tane U S B Media Player'ı mevcut kendi içinde. Aynı zamanda Prime Video, Netflix ve YouTube gibi içeriklere de sahip. HAYLOU marka Solar akıllı saat yüz doksan dokuz T L. Bu ürünün birazcık özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Yüksek hassasiyete sahip on iki farklı spor modu mevcut. Bluetooth'u var. Nabız, kalori, ivme ölçer, hava durumu ve müzik kontrolü gibi özellikleri var. Piranha marka karaoke mikrofonla devam ediyorum. Piranha marka karaoke mikrofon elli dokuz doksan beş. Ses kayıt özelliği ve çift hoparlör girişi var. Pembe, altın sarısı ve siyah renklerde mevcut. Bir ara oldukça popülerdi. Sokakta neredeyse her insanın elinde bu mikrofonlardan vardı. Ve aslında çok da eğlenceli bir üründü diyerek sonraki ürünümüze geçiş yapalım. Makrome saksıyla devam ediyorum. dokuz doksan beşlik bir fiyatı var ve altı litrelik bir kapasiteye sahip. Piranha Smart T V akıllı kumanda elli dokuz doksan beş. Akıllı T V, Android T V, tablet, bilgisayar, projektörle bağlantı imkanı mevcut. Tak çalıştır özellikte sesli komut özelliği mevcut ve iki yıl garantisi var. Super Milo üç katlı tuvalet kağıdı on dokuz doksan beş, on altılı rulo şeklinde satılıyor. Pantene şampuan çeşitleri yirmi iki doksan, yedi yüz mililitrelik bir ürün. Polo Smart markasından yüz temizleme setiyle devam edelim. otuz dört doksan beşlik bir fiyatı var. Tüm cilt tiplerine uygun iki kademeli hız ayarı mevcut. İçerisinde ise iki başlığı, iki fırçası ve ekstradan seyahat çantası da mevcut diyerek sonraki ürünümüze geçiş yapalım. Onvo marka Full H D Android Smart L E D T V iki bin yüz doksan dokuz T L. Dahili Wi-Fi'si mevcut, iki adet U S B girişi var, üç adet H D M I girişi var, kablosuz görüntü aktarma özelliği mevcut, sekiz gigabayt dahili hafızası, bir gigabayt ise RAM'i mevcut sevgili arkadaşlar bu ürünün de. Piranha marka Bluetooth Nostalji Pickup iki yüz kırk dokuz T L. Kablosuz telefon bağlantısı, dahili hoparlör ve üç milimetrelik ses girişi mevcut. Arzum marka Clean Compact Cyclone süpürge beş yüz doksan dokuz T L. Birazcık özelliklerini inceleyelim. beş metre kablo uzunluğu, yetmiş yedi nokta sekiz desibel ses seviyesi, bir nokta sekiz litre toz hazne kapasitesi, HEPA on iki filtre, dar uçlu boru ve koltuk süpürme başlığı da mevcut sevgili arkadaşlar.
Dar uçlu boru ve koltuk süpürme başlığı da. Hygienic marka fırçalı leke çıkarıcı dokuz doksan beş iki yüz mililitrelik bir ürün. Hygienic aktif köpük temizleyici çeşitleri on üç doksan beş yedi yüz elli mililitrelik bir ürün bu da. Askılı balkon askısı on iki doksan beş altı buçuk litrelik bir ürün olduğunu belirtelim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi ve fiyatları için lütfen PriceGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.